Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanımız Sayın
Evet, yirmi birinci yüzyıl insan hayatının artık yavaş yavaş endüstrileşmiş toplumların getirdiği hastalıklarla boğuştuğu dönemleri yaşıyoruz. Maalesef vücutlarımız S O S veriyor. Maalesef doktorlardan, ilaçlardan ve sağlık giderlerinden o kadar çok canımız yanıyor ki ve bugün sporla ilgili çalışmaların aslında bunun temel ihtiyaçlarından biri olduğunu, temel çözüm noktalarından biri olduğunu herkes kabul ediyor. Çünkü biliyoruz ki kalp hastalıklarından kas, eklem ve diğer birçok organımızın sağlıklı işlemesinin temelinde aktivite yatıyor. İşte bu aktivitelerin nasıl ve nerede yapılacağı, bunların kontrolün nasıl sağlanacağı, size danışmanlık konusunda kimlerin katkı sağlayacağı çok değerli. Bu nedenle Honaz Belediyesi olarak samimiyetle söylüyorum, Türkiye'deki en lüks, en üst değerdeki spor salonlarında ne varsa onun bir üstünde bir yüksek kalitesinde malzemelerle donattığımız bir spor salonunun açılışını gerçekleştireceğiz. Avrupa'da Avrupa uluslar, e, uluslarının halklarını incelediğimizde, hatta biraz, e, Rusya'ya doğru, hatta Japonya'ya, Kore'ye doğru gittiğinizde hemen hemen bütün uluslar toplumların sporla buluşması için büyük harcamalar yapıyor. Fakat biz bunları maalesef bugüne kadar gerçekleştiremedik. Maalesef gençlerimizin özellikle uyuşturucu gibi, özellikle doğru zaman kullanma alışkanlığı gibi, boş zaman etkinliklerinin yerinde kullanılması gibi konularda maalesef yeterli eğitim veremedik. İşte bu eğitimi veremediğimizden dolayıdır ki suç oranı çok hızlı artmakta ve maalesef gençlerimiz biraz obezite, birazcık sağlıksız, birazcık yalnız, birazcık da odasına sıkışıp kalan ve insanlarla doğru iletişim kurmayan yalnız bireyler haline geldi. Kaynakların etkili ve verimli kullanıldığında, paraların akıllıca kullanıldığında, yani rasyonel kullanıldığında ne büyük yatırımların olduğunu hepimiz görüyoruz. Sosyal tesisleriyle, yollarıyla, okullarıyla, sağlıkla yaşam merkeziyle, daha birçok güzel yatırımla aslında Honaz Belediyesi Türkiye belediyecilik geleneğine, Türkiye belediyecilik literatürüne, hatta anlayışına örnek oldu.
Hiçbir yerden yardım almadan, hiç borçlanmadan ve özellikle kendi öz kaynaklarını maksimum düzeyde doğru kullanarak, akıllıca kullanarak neler yapılabileceğini gösterdi. Bunu yapmaya devam edeceğiz. Tabii ki sizlerin izni olursa, sizlerin desteği olursa, sizler bizi destekler, oy verirseniz bu hizmetler artarak devam edecek.
Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena.
yirmi beş otuz Mustafa gel, Mustafa gel. Hareket yap.